Evet, selam arkadaşlar. Günaydın, hayırlı günler. Saat on bir gün. Bu saatte işini. Biraz yamacı görüyorsunuz mu? Başladı fintalar yapsın. Kaldır saçını biraz ya. Haydi çağır hadi. Çağır Mehdi'yi biraz, çağır hadi. Mehdi, Mehdi, Mehdi. Hadi, hadi, hadi. Paşa, paşa, paşa. Paşa, paşa, paşa. Hadi oğlum. Yamaç'la bu sabah da böyle gördüğünüz gibi anlaşırız biraz. Ben bir video daha çekelim. Yataklarımız daha duruyor. Öyle önüz yavaş yavaş kaldırırız onları ama. Bir... Dikkat edin, yamaç şu an kulağımı ısırabilir. Yapabilir bana bir hangi dalga. Ağzını oynatır, duyay kelimeleri önüz. Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş. Ana oğlum, ana oğlum. Aa, gene işte o şeyde çeplesin tırtkamda, anladın? Hani oğlum? Yamaç telefondan isteme bakarsınız, telefonu istemeye yamaç arkaya saklanıyor. Oğlum, hadi bir poz ver. Kaldır o saçını biraz. Salak. İstemeymiş. Hani oğlum, gel bu tarafa gel. Aa, bak oğlumun te anası da uyandı. Te mamo. Te mamo si. Hani oğlum? Lele yamaç. Bu sakallarımı çekeyim. Yamaç. Yamaç. <laughs> Nerede oğlum? Ne? Öp. Öp. Öp.
Hadi bizden inşallah bu videoyu beğenir. Paylaşmayın. Ne var paylaşırsınız? Biz size paylaşırız. Beğeniler gelsin yamaç için gelirse o zaman daha iyi olacak hani. Ya da kalp gönderin. Selam herkese bizden.